Daha doğrusu kuzenim vermiş bana hesabı. Ben de oynamayı bilmiyorum daha doğrusu, açık konuşayım.
Evet abi.
Kuzenin hesabı böyle bırakıp vermiş bana, her nasıldıysa artık. Gördüğün gibi.
Evet abi.
Ve maça başladığımda her seferinde düşüyorum yani. Bunun için maç yani olabildiğince dedi maç kazanmaya çalış dedi. Bu kadar. Yani
Hmm.
yarın girip bir bakacağım dedi. İşte kaç maç kazanmışsın diye dedi.
Hmm. Kuzenim mi o? Abi kuzenim mi?
A- aynen.
Tamam atalım biraz. Hem rütbe kasarsın.
20 galibiyete kadar ulaşmanı istiyorum dedi. Bakalım yapabilecek misin dedi.
Bekle abi.
Yani yeni başladım ama.
Bakarız.
İsteği nereden kabul ediyorum bu arada?
Yaparız abi ya.
İsteği nereden kabul ediyorum?
Ben hani arkadaşlarım davet gönderiyorum ya.
Hı hı.
Abi.
Aynen.
Orada şey diyor.
Hı.
Orada zaten bir tane şey var. Bir keşi gibi bir şey var. Bir yazıyor orada.
He, sarı mı?
Ondan sonra
Zil gibi böyle.
arkadaş ekliyoruz.
He, bu gördüm, tamam. Heh, ekledim galiba. Heh, oldu mu?
Dersen girelim ya. Fark etmez.
Nasıl başlıyoruz? He, başla yazıyor zaten.
Bir iki popüler gelsene abi.
<laughs> Efendim?
Ben sana biraz atmaya çalışıyorum. Bir iki popülerlik atabilir misin?
Nereden atıyoruz onu da söyle. Atayım.
Şu şeye basıyoruz abi, benim ismime basıyorsunuz.
Heh, bastım.
Sonra gönder yazın. Kabul gönder yazın. Orada bir iki abi bir şey gönderirsem mutlu olurum.
Gönderdim. Başka gönderebiliyoruz mu?
Teşekkürler. Gönderebiliyorum abi istediğin gibi.
He. He, gönderdim galiba.
Vallahi. Tamam hazır. Ben abi.
Efendim?
Hazır çek.
Sen atlat ama şimdi ben yavaş at. Bilmiyorum nasıl atlayacağımı.
Abi ben sana istek atayım.
I got the triple elimination medal.
Abi kabul et.
Efendim?
Ben atlatayım istersen abi. Atlamayı bilmiyorsun herhalde. Öyle demiştim.
Ha, bilmiyorum normalde açık konuşmam gerekirse.
Nereye atlayalım abi?
Bilmiyorum ben bir yere. Nereye atlarsın bilmem.
Tamam. Adam olmayan bir yere atlayalım çünkü kuzenin ölme demiş ya. Şimdi ölür.
Yani o kadar KD yapmış.
Yani.
KD midir artık? KD falan karıştırdı nedense yani yanımda. Yani o şeye bakıyorum sürekli azaldı mı yoksa diye. <laughs> Normal.
Bana desene
Bir altı
Ama botları salayım mı abi? Ben sana tam
bilmem.
Bana gelsene oraya.
salarım.
Bilmem nasıl istersen öyle yap kardeş.
Bot olanları salarım ben sana. Öyle KD'm de yükselir. Adam olmayan bir yere atlayalım biz.
Sabahtan beri bayağı düştüm ya.
Ufak tefek loot olacak bir yere.
Yani her girdim düştüm, her girdim düştüm. Yani sen kaç yaşındasın?
Abi sen nerelisin?
Ben Bulgaristan'da yaşıyorum.
Sen nerelisin?
Bulgaristan'da yaşıyorum kardeşim.
Hı. Gel abi burada AKM var gel.
I got supplies.
İyi silah mı bu?
La iyi ya.
Ben sabahtan beri bir silahlarla oynuyorum ama normalde ben sürekli çalıştığım için yani telefona fazla bakmıyorum.
İşin ne abi?
İşim ben fırında çalışıyorum.
Sormasayım. Hmm, iyi.
Aynen.
Kuzenin küçük mü abi?
Yok benden yaş büyük ya. Nasıl desem ben işte 18 yaşında. Yok 18 değil la, pardon karıştırdım.
Evet, tamam.
<laughs> Neyse. Aynen onun yaşı 18. <laughs> Benimse 19'du. Karıştı.
Abi sen de.
Özür dilerim. Allah. Çok ya.
Ben birisini bayıltma abi bekle.
O takım arkadaşımız mıydı yoksa nedense hasar alar gibi oldu benim de şeyde.
O takım arkadaş. Neydi? Evet.
Tamam ben bunları öldürürüm. Gel gel abi.
Tamam.
Ben temiz burası.
Watch out!
Oraya git istersen orada loot yapabilirsin.
O ne işe yarıyor yeşil şey?
O yeşil şeyin içinde lootlar var. Adamı öldürüyoruz ya.
Hı hı.
Ondan adamlardan loot. Hani buradakiler var ya abi.
Aynen.
Biz öldüğümüzde o silahlar o yeşil şeyin içine giriyor.
He, anladım.
Adamlar da bizden öldü. Senin KD'n kaç biliyor musun?
Yo, bilmiyorum yani şu an. Yani dedim ki ben sadece
Yüksekse bayağı.
bu akşam yükledim ya. Yani kendisinin işi çıktı, bu akşam bana bıraktı. Normalde her akşam o oynuyor sabaha kadar.
Ben de Allah nasip ederse birkaç güne UC yatırıp da işgalci seti almak istiyorum ya.
He, anladım.
UC yatırdım biraz biraz açtım da. Sen oynuyor musun bu oyunu? Oynayacak mı yani?
Kim?
Oynama gibi bir fikrin var mı? Sen bundan sonra.
Bilmiyorum ya. Bakacağız eğer ki şimdi bir şeyler yapabilirsek. Burada bir silah var. Bak istersen.
O silahı al abi. Burada yiyin. Elindeki silahın yerine al. Bu silahı al. Gel abi.
Hangisi daha şimdi?
Silah iyi.
Hangisi daha şimdi? Uzi'nin ismini biliyor musun da Counter Strike'tan?
Ben ay, bak. Gel gel. Abi, abi. Taşın arkasına geç. Orada dur sen abi.
Nasıl?
Yapalım şöyle. Gel buraya. Açık oyna.
Benim telefon
Bunu öldürdüm. Abi gel yanıma abi gel abi gel. Öleceksin abi gel.
benim telefonun ismini biliyor musun?
Ne?
Poco.
Ya abi canını bas. Can bas kendine.
Nasıl yapıyoruz onu?
Yanında şeyler var.
Ne?
Haplar falan var. Böyle sargı bezi falan.
He, gördüm, tamam.
Burada adamlar var abi.
Savaşalım mı yoksa kaçalım mı buradan? Bunlar bizi yer bizi.
Bilmem. Bak hadi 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 hadi. Ay kafamı vurdu. Aha kafası yarıldı.
Help!
Tamam.
Hayda.
Ölüyoruz. Sen dur abi, çıkma çıkma. Orada dur abi. Hiç adamlara ateş etme abi. Sakın.
Bunu biliyoruz biraz.
Abi beni alabileceğim mi? Kurtarabileceğim beni.
Heh, kurtardım galiba.
Ben abi biraz geri gel.
Ortada şey var değil mi? Oradan kurtarıyoruz şu an.
Teşekkür Yani oradan çağırabiliyorsun ölürsen bir kere. Abi bence buradan kaçalım yoksa bunlar bizi yiyecek.
Thank you.
Nasıl yiyecek? Patates mi yiyecekler?
Öldürecek abi.
He, sen Fatih'e ulaşmışsın galiba sen de.
Öldürürler abi bizi.
İyi oyuncusun galiba.
Yok ya abi, ne farkı?
Ya bizim dediğim gibi sana kuzen var.
Abi gel alana gidelim. Abi.
Kuzen Fatih falan diyor nedense. O yüzden oradan görüyoruz biz de.
Abi ben senin şeyini ona göre söylerim. Abi gel gel. Alana gidelim abi.
Alan neyi alacak şimdi?
Abi alan dışı kalırsak canımız gidiyor ve ölüyor.
He, canımızı mı alıyor?
Evet.
He, anladım şimdi.
Gaz yani. Bizi öldüren gaz. Mavi şey görüyor musun abi şu anda arkanı döndüğünde? Mavi bir şey var.
Aynen gördüm.
Tamam işte gaz abi. Allah'ım. O hasar vurdu. Can şeyin varsa biraz canını bas. Ne oldu? Burası şu anda güzel abi. Bir yerimiz güzel şu an.
Aa, senin dediğin şey geliyor. Alan mıydı? Alabilecek miydi? Öyle bir şey geliyor arkamıza.
Geliyor. Açalım.
Sarı sarı.
Şu an aklıma o nereden geldi? <laughs>
Abi haritaya bastığında çember var ya.
Beyaz bir nokta değil mi?
Çemberin içine gir.
Beyaz bir nokta değil mi?
O çemberin içine gir. O çemberin içindeysek eğer alan bize vuramıyor. O çember hep küçülüyor.
Nasıl vuramıyor? Ne kadar küçülecek?
Şu anda vuramıyor mesela. Ne zaman maçın bittiğine bağlı. Bak gene küçüldü abi. Abi.
Ya senden birkaç bir şey gördük Allah'tan.
İş. Adam çek abi. Adamı öldür bence.
Efendim?
Adamı çek.
Çekeceğim. Merak etme.
Thank you.
Nasıl ne geldi lan? Kaç var yine?
Şimdi yine mi alanın içine gidiyoruz? Şimdi ne yapıyoruz?
Evet abi.
Aa.
Geliyor mu? Çok nerede kaldı? Abi. Bekle start diyordum.
Aa.
Ben çekiyorum.
Bir şey oldu bizim. Benim üstümde bir sandık gösterdi. Şimdi ne oldu?
Şimdi abi biraz artı aldım.
He. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla. Size hemencecik bir böyle bir video hazırlamak istedim ve hazırladım da. Neyse. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet olun. Bu kardeşimize de söyleyeceğiz şimdi.
Şimdi geliyor mu abi?
Neyse. Geliyor kardeşim.
Alo.
Geliyor kardeşim.
Şimdi geliyor mu abi?
Geliyor kardeşim.
Yine oynayalım mı istersen? Fark etmez bana.
Oynayalım. Sen kaç yaşındaydın bu arada?
Ben şu anda 12'ye gireceğim.
Ben sana ufak bir şaka yapmış olabilirim. <laughs>
Neden? Nasıl yani?
Yani nasıl desem, sen şu an
Ya.
bir YouTuber'a denk geldin kardeşim.
Ha. YouTuber mı? Şaka yapma abi.
Yapmıyorum şu an, çekimdeyim. Normal kayıttayım hatta. Hadi.
YouTube ismi ne?